Ev yapımı İskender tarifi için malzemeler. Köftesi için üç yüz elli gram kıyma, bir adet yumurta, bir adet kuru soğan, yarım su bardağı galeta unu, çeyrek demet maydanoz, baharatlar, birer çay kaşığı karabiber, kimyon, pul biber, tuz, sos için bir yemek kaşığı domates salçası, biber salçası, bir su bardağı sıcak su, üstü için yoğurt, iki adet tırnak pide. Kıyma uygun bir kaba alınır. Üzerine bir adet rendelenmiş soğan, bir adet yumurta eklenir. bir yemek kaşığı salça, galeta unu, maydanoz, baharatlar ilave edilir. beş dakika boyunca yoğrulur. Sonra jelatinin içinde döner gibi ince köfteler yapılır. Sonra kızartılır. Bir yere alınır. Sos için uygun bir tencere alınır. Salça çeşitleri koyulur. iki yemek kaşığı sıvı yağ koyulur, sıcak suda koyulur, kaynamaya bırakılır. Kıvamını alana kadar beş dakika kaynatılır, kıvam alıncaya kadar. Pideler küçük küçük doğranır, tabağa alınır, üstüne sosu gezdirilir, köfteler de güzelce dizilir, yanlarına yoğurt koyulur, üstüne iki yemek kaşığı yakılmış tereyağı gezdirilir, servis edilir. Denemek isteyenlere afiyet olsun.